Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size P U B G Mobile Lite oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, direkt şuraya ineceğim. İlk hedefim tabii ki zırh filanı bulmak. İşte bu kötü oldu arkadaşlar, çünkü ikimiz aynı yere indik şununla. Hemen silah bulmalıyım. Arkadaşlar buradan silah bulamayacağız herhalde. Evet, ateş ediyor sanırım bana doğru. Etrafı çevirdiler arkadaşlar. Hızlıca kaçmalıyım. Veya bir silah bulmalıyım. Buldum ama bu pek işe yaramaz. Yine de bir deneyeceğiz.
Doğru düzgün bir silah bulursam. Evet, bir silahım daha geldi. Şu an benim yakınımda bir yere ateş ediliyor. Sanırım bana ateş ediliyor, bir bakayım. Evet arkadaşlar. Dikkatli gitmeliyim. Ama onlar nerede henüz göremedim. Heh, bir silah daha geldi. Ama bu silahla bu silahın mermileri sanırım eşit. Bu yüzden başka bir silah alabilirim birazdan. Evet arkadaşlar, eşit. Buradan bir şekilde kurtulmalıyım. Bunun bir şey de yoktur tahmin ettiğim gibi. Şunu değiştireyim.
Arkadaşlar aslında şu an ben bir araba düşünüyorum. Yani bulmak. Aslında Uzi alacaktım ama bence bunlar iyi. Şimdi arkadaşlar önceliğim bir araba bulmak. Şu işareti kaldırayım. Nerede olduğunu göremiyorum arkadaşlar. Ha, gördüm birini. Bu kötü oldu. Hadi be. Tam çıkıyordum arkadaşlar, vurdular. Neyse. Bir oyun daha oynayayım, sonra kanalı kapatayım. Bu arada arkadaşlar yani çok az abone var. Birazcık abone olmanızı istemek durumundayım. Bu arada çok abone olursa cidden bir güzel bir video çekmeyi düşünüyorum.
Evet, devam edeceğiz. Evet. Bu sefer tam burada ineceğim. Ya da şuraya doğru. Yine çatışma çıkabilir arkadaşlar ama bu riski alacağım. Güzel, tam arabaların olduğu yer. Bu çalışıyor mu? Hadi be, çalışmıyormuş. Hızlı hızlı. Yine çatışma çıktı arkadaşlar. Yani burada fazla durmasam iyi olacak ama şunları da almazsam olmuyor. Heh, bu güzel işte. Bir tane de olsa bir araba buldum.
Sen kurtuldum sanırım. Ya nasıl ölmüyor bu? Arkadaşlar vallahi nasıl desem mermi filan kalmadı yani. Şimdi acayip mermi bulmalıyım yani. Kalmadı. Arkadaşlar yani hızlı giden bir araba bulmaya çalışıyorum ama bundan da başka çare bulamıyorum. Şurada sanırım ölüler var. Yine mi? Aslında silah değiştireceğim. Tamam, geri gideceğim. Eğer başarabilirsem.
Birazcık hızlı gidersek. Hadi be. Hadi hadi hadi. Hangisinin benzini artık daha çok sonra alacağım. Bununki az. Aslında seni alacağım. Turbo ile gitmeyeceğim. Arkadaşlar bir tane sağlam araba bulmaya çalışacağım. Azıcık daha.
Evet. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Bir dakika. Yine bir çatışma daha var ama bu sefer uzakta. Yani ben öyle düşünüyorum. Devam edelim. Evet. Kaç kişi kalmış? Hadi be. Ya yok böyle ya. Neyse, hiç yoktan dokuzuncu olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada cidden abone sayısı birazcık düşük. Onu bir yükseltelim. Neyse. Görüş, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.